2 gün önce cuma hutbeleri irade edildi ve milyonlarca insan bu hutbelere maruz kaldı. Topluma din öğrettiğini söyleyen hocalarımızdan, alimlerimizden beklentimiz bize nasihat etmeyi bırakmaları. Allah için. Biz zaten kumar oynamıyoruz. Kim insanlar kumar oynasın diye kumardan %50 vergiyi kaldırıyorsa gidin onlara nasihat edin. Biliyorsunuz 2 gün önce cuma hutbeleri irade edildi bütün camilerde ve milyonlarca insan bu hutbelere maruz kaldı. Hutbede bize şeyi anlattılar. Şans oyunlarının haram olduğunu, kumarın haram olduğunu, içkinin haram olduğunu, fal oklarının haram olduğunu anlattılar. Bizim artık kendisine alim diyen, kendini ilme nispet eden, topluma din öğrettiğini söyleyen hocalarımızdan, alimlerimizden beklentimiz bize nasihat etmeyi bırakmaları. Allah için. Biz zaten kumar oynamıyoruz. Yani toplumda basit dindar olan insanlar bile, geleneksel muhafazakar olan insanlar bile gidip milli piyango almıyorlar zaten. Biz zaten kumar oynamıyoruz. Artık bizi uyarmaktan, bize nasihat etmekten, bize bir emri bil maruf yapmaktan bir vazgeçin. Biz zaten bunları yapmıyoruz. Kumarı bu ülkede kim meşrulaştırıyorsa gidin onlara nasihat edin. Kim insanlar kumar oynasın diye kumardan %50 vergiyi kaldırıyorsa gidin onlara nasihat edin. Kim filmlerinde, dizilerinde, reklamlarında insanları kumara özendiriyorsa gidin biraz da onlara nasihat edin. Çünkü eğer kumar oynuyoruz diye, kumar oynanıyor diye bir helak başımıza gelecekse, bizim iyiliğimizi düşünüyorsanız, dünyada bir musibet, ahirette başımıza bir azap geleceğinden endişe ediyorsanız bizi bırakın. Zaten birileri kumarı yasaklasa insanlar kumar oynamayacaklar. Zaten birileri insanları kumara teşvik etmeseler insanlar kumar oynamayacaklar. Zaten birileri kumar evlerine ruhsat vermeseler insanlar kumar oynamayacaklar. Yani bir adam gidip milli piyango bileti alıyorsa bu meşru olduğu içindir. Bir adam kumar oynuyorsa bu ruhsatlı yerlerde kumar ürünleri satıldığı içindir. Bir adam kumar oynuyorsa Türkiye'nin en zengin, en köklü aileleri topluma kumar oynattığı içindir. Nasihat edecekseniz artık bize değil, biraz şu siyasilere, biraz sermaye sahiplerine, biraz bu toplumun önüne işte içerik üreten, dizi çeken, film çeken adamları gidin biraz da bunları uyarın. Yani hacı amcalara gidip camilerde kumar oynamayın demenin ne anlamı var? Zaten adamlar kumar oynamıyorlar. Yani cuma namazına gelen bir adam, cuma namazına giden bir adam kolay kolay kumar oynar mı? Zor bir ihtimal bu. Ama bunu kökten çözmenin bir yolu var. Çıkacaksınız, diyeceksiniz ki madem kendinize Müslüman diyorsunuz, madem biz Allah'ın kitabına inanıyoruz diyorsunuz, madem biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz diyorsunuz, madem böyle bir iddianız var, buyurun iddianızı ispat edin. Kur'an-ı Kerim'in apaçık hükümlerinden bir tanesi kumarın haram olmasıdır. Kumarı yasaklayın.
Kur'an-ı Kerim'in en açık hükümlerinden bir tanesi kötülük ve haddi aşma üzerine, günah ve haddi aşma üzerine yardımlaşmayındır. Buyurun insanlara yardım etmeyin, insanları teşvik etmeyin, buyurun bunu yasaklayın deyin. Bunu Diyanet'in özelinde bu bütün alimlerimize yönelik bir çağrıdır. Allah için artık bize nasihat etmeyi bırakın. Yani biz zaten biliyoruz, biz zaten yapmıyoruz. Biraz da bu kötülüklerin müsebbibi olan, bu kötülükleri yayan ve bunu da İslam adına yaptığını söyleyen, bütün İslam'ın kavramlarını kullanarak yapan, İslam'la kendilerini toplumun içerisinde meşrulaştıran siyasilere, sermaye sahiplerine, resmi kurumlara biraz da bunlara nasihat edin. Çünkü bunların azgınlığı hepimizin helakına neden olacak. Nasıl ki Semud'da 9 tane adamın azgınlığı, karar verici 9 adam vardı, infaz eden bir tane adam vardı. Ama Allah bütün Semud'u helak etti. Okuduğumuz ayette olduğu gibi bu azgınlıkların, bu haramların kararını verenler ve bunu infaz edenler, tenfiz edenler, bunların sayısı az olsa da bunlara gelecek olan bir helak bizim hepimizi beraber götürecek. Onlardan beklentimiz, onlara olan çağrımız da aynı zamanda budur. Aksi halde dediğim gibi biz de Allah muhafaza Semud kavminin durumuna düşmüş olacağız.